Ready Player One.
Motor.
Velhasıl kelam akşam mekandan çıktık. Bir de bizim otelin altında, bu arada odamız upgrade edilmiş. Kalpli gözlü kalpler gönderiyoruz otelimiz In Athens'ımıza buradan.
Evet.
Çünkü birazdan anlatacağız. Çıkışta da kıyaklarını yaptılar. Akşam In Athens'ın altında bir tane John John şarap mekanı var. Orada da bir gin tonik, biz Emre ile birer fiski çaktık. Uzoların üstüne. Ondan sonra ben maymuna dönmüşüm zaten, affedersiniz, inceden.
Ne?
Evet, geçmişim.
Hiç öyle değilsin ya bence.
Ondan sonra güzel uyumuşuz. Yattığımız yeri beğenmişiz. İkinci gün sabah. Yani cumartesi. Ha, yağmurlu bir güne uyandık. Yağmurlu olacağını biliyorduk.
Biliyorduk zaten, evet, doğru.
Dolayısıyla ikinci günün planını şöyle yapmıştık. Dedik ki kapalı müzeleri gezeriz. İki tane müze önceliklendirdik. Bir tanesi
Akropol Müzesi.
Akropol Müzesi. Ondan sonra ikincisi de Benaki Müzesi.
Benaki'nin Greek kaldı.
Ya en baştan söyleyeyim, ikisi de çok iyiydi. Ama ben Benaki'ye birazdan geleceğim. Geğirdim, evet. Benaki'ye birazdan geleceğim. <clears throat> Akropol Müzesi ilk önce. Neyse girdik. Şimdi aynı İstanbul Arkeoloji Müzesi gibi. Ondan sonra şeyi, hayır şeyi yani nasıl diyeyim, yani bu yani devlet eliyle yönetilen bu müzelerdeki dert bence şu, girişini çıkışını bir iyice planlamıyorlar, bir şeyi çözene kadar, hikayenin akışını çözene kadar biraz zaman geçiyor.
Akropol Müzesi mi? Ha. İçerik.
Yani oradaki her şeyi okumak, ondan sonra takip etmek falan filan zor. Daha fazla yönlendirmeye ihtiyaç var aslında insanlar. Yani böyle yaparsan böyle bir guided tour olmasına gerek yok. En azından hani ilk girişte şunu takip et, bunu yap, bunu edersen daha kolay anlarsın falan filan demesi lazım. Velhasıl kelam zaten şey de yok. Audio guide de yok. Pandemi dolayısıyla şey yapmışlar.
Pandemi. O da saçma.
Ne kadar da geniş onu da bilmiyoruz tabii. Ondan sonra. Dolayısıyla neyse başladık. Tabii çok zengin yani çünkü şöyle yapmışlar. Akropol'deki bütün sanata dair ne varsa aşağı indirmişler. Çünkü orası çok yani bir tepe olduğu için acayip yıpranıyor büyük ihtimalle. Ondan sonra bazı illüstrasyonlar çok güzeldi. Ondan sonra şey yapmışlar işte falan yani hani Giant Tusmo şeyin kavgaları.
İşte devlerle tanrıların kavgası falan filan. Onları işte Athena'nın oradaki şeyini çok küçük parçaları kalmış mesela. Ona rağmen onu birleştirmişler ve illüstre etmişler bir şekilde. Kocaman bir heykel olmuş. Onu hani binaların üzerinde, Pantheon'un falan üzerinde hayal etmek güzeldi. Ondan sonra meseleyi çözdük. Bir iki saat, 2,5 saat falan vakit geçirdik. Ondan sonra doya doya.
Bayağı.
En yukarıdaki Erektion değil mi orası? Erektion yok, Erektion'un ha Pantheon'un şeyleri.
Ya orası işte Partenon'un kendisi en kısmını da en yukarı bırakmışlar.
Aynen. En yukarıyı Pantheon'u ayırmışlardı. Orada ilk önce bir belgesel var. Belgeseli seyredip dolaşınca etrafı daha güzel oluyor.
Anlamlı hale geliyor.
Daha anlamlı hale geliyor. Yani hepsinin renkli olduğunu aslında o haritaların, heykellerin, işte rölyeflerin, tabanlarının falan filan bilmek. Çünkü renk kalıntıları falan bulmuş. Çok güzeldi. Erektion güzel. O da güzel yapmışlar. Britler gene sağ olsunlar. Indira Gandhi'lemişler. British Museum'da da bir sürü şey varmış.
Hayret, hepsini alıp götürmemişler. O da şaşırtıcı.
Evet.
Bir tanesini götürmüşler.
Anca götürmüşler işte. Erken uyanmış Grekler. Ondan sonracıma Arkeoloji Müzesi öyleydi. Ya Benteki
Ben takimi.
Benteki mi? Benaki.
Çok sevdik ama ismini öğren.
Benaki Müzesi nasıl diyeyim?
Kısaca B Museum diyelim ben.
Benim şu ana kadar gittiğim en güzel müze. Yani by far. Çünkü aslında Greek culture bu arada müze. Ondan sonra Greek culture dediği zaten aslında bütün tarih yani aslında.
Antikten başlayarak Yunan kültürü.
Evet. Yani coğrafya itibariyle de bilinen bütün tarih yani neredeyse. Milattan önce işte 3000-4000'den başlayıp şeye kadar geliyor.
Evet ama milattan önceki 3000-4000 kalkıp bir Hitit Sümer kadar zengin değil yani.
Değil.
Onu da lütfen kayıtlara geçsin.
Geçelim. Kayıtlar. Kayıtlara geçtiysek şöyle, Benaki'nin güzelliği şu. Şimdi herif bir tane şey koymuş her birinin altında böyle. Bir kere ilk girişte bir tane burası nasıl diyeyim kompakt bir 3-4 katlı bir bina değil mi? Ondan sonra müstakil bir bina.
Evet.
İçeri giriyorsun. Sıralama yapmış bir kere. Yani odaların kapısına demiş ki birden başlayacaksın. Aşağıyı bitireceksin. Üste çıkacaksın. Bir üste çıkacaksın falan filan.
Biraz kütüphane gibi. Bence en kötü tarafı o. Çok kütüphane gibi yani. Hikaye yok.
Evet ama çok fazla parça var.
Evet. Yani çok fazla parçayı çok sergiliyor. Bir de özel burası bu arada o müze muhtemelen.
Ondan sonra evet özel.
12 yılda geliyor.
Ondan sonra şey yapmış. Her bir yani vitrinin diyeyim, her bir parçanın diyemeyeceğim çünkü çok fazla parça var gerçekten. Bir kere kronolojik sıralamış ve odaları da ona göre ayarlamış.
Yukarı doğru gittikçe işte şeye kadar geliyor. Osmanlı'ya kadar, yani Greklerin kurtuluşuna kadar geliyor. Zaten en tepede bir tane resim sergisinde Türklerle nasıl <laughs> savaştıklarını illüstre ettikleri
Söke söke aldık geri.
bir şey var.
Evet, 400 yıllık Osmanlı şeyine ne denir? Tarihini bir esaret gibi bir tarihlerinin ortasına gelmiş bir damga gibi <laughs> görüyorlar. Neyse, o da bir aidiyet yaratmış belki onlara olabilir.
Evet, belki de birleştirmiştir falan. Neyse.
Belki gelebilir.
Velhasıl kelam Benaki yani alt katı gezmem 2,5 saatimi aldı benim. Zaten sonra bir yarım saat kaldı müzenin kapanmasına. Geri kalan 3 katı yarım saatte gezdim. Ama hiç pişman değilim. Çünkü müthişti yani o bütün vazoların üzerindeki hikayeleri anlatıyor. Şeyi daha iyi anlıyor insan. Yani mesela birleştiriyorsun. Arkeoloji Müzesi'nde de var. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde benzer parçalar ve benzer sanatsal akımların şeyleri, ürünleri, benzer dönemlerin ürünleri diyelim daha doğrusu. Ve oradaki aslında standart bir takım ritüellerin nasıl eksprese edildiğini gösteriyor. O da birleştiriyor. İşte örnek ne anlatmıştım ben sana? Düğün hikayesi. Ondan sonra işte mesela bir sürü vazonun üzerinde düğün hikayesi var. Ondan sonra o düğünde bir kadın elinde meyve tabağı tutuyor. O meyve tabağı aslında fertility'yi temsil ediyormuş. Falan filan. Çok da güzel böyle bir sürü dilde şey var. Nedir adı? İspanyolca vesairesi falan da var. Audio. Telefonundan webden girip kulaklıklarını dinliyorsun. 10 numara 5 yıldız. Benaki is the king hocam. Bayıldık. Velhasılı kelam. Oradan çıktık döndük mü? Ne yaptık?
Oradan otele döndük.
Oradan otele döndük.
Zaten 5'te kapandı orası. Çıktık 5'te.
Evet. Neyse işte bir sohbet muhabbet. Bir odamızda junior suite'imizde upgrade olmuş odamızda espresso keyfi. Ondan sonra Emre geldi. İşte bir takım ihtiyaç gidermeler. Sonrasında yemek için yola çıkış. Yemek için tabii dünkü tecrübe nedeniyle internetten bulduğumuz bir mekana, benim bulduğum bir mekana rezervasyon yaptırdık. Neydi acaba adı?
Giantes.
Giantes.
Nasıl okunuyor bilmiyorum. Giantes belki.
Giantes. Fena değildi.
Ondan sonra karım bayıldı. Garsona özellikle. Kasesiyle dalga geçtiğimiz için bence biraz samimi de geldi. Güzel içildi yani yine. Güzel yendi. Bir domuz incik <clears throat> söylediler, onu ben yiyemedim.
Ya yemekler bence yani Türkiye'den gelen biri için yok, çok orijinal bir şey yok tabii bunda normal olarak.
Ahtapot yedim. Evet, Atina'da gerçekten yani daha Yunanistan'da.
Yani savunma yani normal işte normal. Onları biz de yapıyoruz.
Evet.
O da normal.
Evet. Aynen öyle. Ondan sonra güzeldi yani, şirin de bir yerdi. Karakokora haliyle çok kalabalıktı.
Bayağı kocaman bir yerde, kalabalıktı.
Gece 10'a kadar. Aa, Ermeni amca. Ondan sonra arka tarafımızda bir aile vardı. Bir tane amca karısı, işte karısının doğum günüymüş. Doğum günü kutladılar falan filan, yemek yediler. Sonra amca ayağa kalktı. Türkçe konuştu bizimle. Siz Ankara'dan mısınız falan gibi kırık bir Türkçe. Amca Ermeniymiş.
Bak sen.
80 yani 75-80 yaşlarında vardı herhalde.
Evet, en az 70.
Ondan sonra anneannesi, annesi.
Ya da nenesi bilmiyorum. Nenem dedi.
Yani bir nenem de tabii az da hatırlıyor adamcağız Türkçe. İngilizce de bilmiyor herhalde.
İzmir'den gelmiş işte.
İzmir'den göçmüşler.
Nenesi göçmüş.
Ondan sonra nenesi 7 yaşında falan annesi.
Annesi çok.
Ondan sonra yani ne olursa olsun annesi 7 yaşında göçmüş buraya ve bir şekilde asimile olmadan oğluna Türkçe öğretmiş. Yani oğlan hiç yaşamamasına rağmen Türkiye coğrafyasında Türkçe biliyor falan yani. Ve yani derdini anlatıyor yani.
Evet, fena değil. Evet, anlaştık.
Aa, aynen öyle.
Biraz daha zorlasa hatırlayacaktı bence. Bir gün o amcayla zaman geçirsek sular seller.
Aynen öyle.
Diversity'mizi nasıl kaybettiğimizi <clears throat> bu vesileyle tekrar hatırlamış olduk.
Aynen öyle. Çok tatlı işte. İşte pastalar alındı, işte verildi bilmem bir takım komplimanlar falanlar filanlar. Biz de karıma bir pasta kestik orada. Ondan sonra pasta kesemedik daha doğrusu. Pastayı dağıttık.
Pasta değildi çünkü. Çünkü milföy ve dondurmaydı pasta.
Evet.
Ama çok güzeldi.
Sonra
41 yaş kutlamamın ilk pastası.
güzel.